Merhaba, ben Sinan Özer. Efil Termo İklimlendirme firmasında şirket sorumlusuyum. Firmamız katı yakıtlı kazan sanayinde hizmet vermekte olup iki bin dokuz senesinde Samsun Kirazlık Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulmuş olup iki bin on üç senesine kadar orada ikame ettikten sonra yerimize sığamayıp iki bin on üç senesi itibariyle devletimizin ve KOSGEB'in vermiş olduğu teşvik paketleri sayesinde Samsun Kavak Organize Sanayi Bölgesi'nde altı bin metrekare kapalı alan olmak üzere elli personel ile beraber hizmet etmekteyiz. Amacımız tüm Türkiye'ye ve dünyaya ısıtmayı, ısınmayı en güzel şekilde, e, sağlayabilmektir. KOSGEB'e verdiğimiz olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Son dönemlerde yapmış olduğu mikro ve küçük işletmelere personel istihdamı desteği sayesinde ekstra beş personeli de bünyemize katmış olup bunun ödemelerini en kısa sürede bizlere sağladığı için tekrar teşekkür ederiz.